Oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Aydın Maruf Bey ile röportaj gerçekleştireceğiz. Öncelikle Irak Türkmen Cephesi nedir? Onun hakkında biraz bilgi verelim.
Ve hak alınır, verilmez. Türkmen olmak gururdur.
Gururdur.
Herkes Türkmen olamaz.
<laughs> Türkmenlerin açısından elde edilmesi önemli haklar başlıca nelerdir?
Her şeyden evvel bölgenin istikrarıdır. Haklarımızın başındayız. IŞİD terör örgütü Musul'a girdiği zaman o bölge işgal edildi.
Dünyanın kamera arkası ne demek? Çok teşekkür ederiz Bakanım.
Çok sağ olun. Size de başarılar diliyoruz.
Tekrardan teşekkür ederiz.
Madem ki sonunda barış var, savaşı hiç gerek yok.
Evet, şu an Erbil'de Irak Türkmen Cephesi Siyasi Bürosu'ndayız. Birazdan oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Aydın Maruf Bey ile röportaj gerçekleştireceğiz. Bakanımız burada. Bakanım, çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Öncelikle nasılsınız Sayın Bakanım? İyisiniz inşallah.
Çok sağ ol, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok memnun oldum, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz
Allah razı olsun.
şu an yeni videodan herkese selamlar. Irak Türkmen Hareketi Başkanı, aynı zamanda oluşumlardan sorumlu Türkmen Bakan Sayın Aydın Maruf Bey ile birlikteyiz. Öncelikle Irak Türkmen Cephesi nedir? Onun hakkında biraz bilgi verelim. Türkmenler, Irak'taki Türkmenler Türkçe konuşan etnik grup ve Irak Türkmen Cephesi buradaki Türkmenler başta olmak üzere diğer etnik grupların da etnik, dini, diğer farklı mezheplerden olan grupların, yani tüm azınlıkların aslında burada haklarını koruyan, Irak'ta demokratik, eşitlikçi bir yapı olması için çalışan bir oluşum diye nitelendirebiliriz. Aydın Bey de bu oluşumda öğrencilik yıllarından beridir çalışmış ve şu an bakan olarak çalışmalarına devam ediyor. Sayın Bakanım, öncelikle sizden de tekrar dinlemek isteriz. Irak Türkmen Cephesi'ni, Irak Türkmen Cephesi nedir, ne yapar ve şimdiye kadar Türkmenler için Irak genelinde edinilmiş kazanımları duymak, öğrenmek isteriz.
Çok sağ olun. Tabii her şeyden evvel Erbil'den anavatanımız Türkiye'ye sevgi, saygı, selamımızı iletmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ben Irak Türkmen Cephesi'nde Yürütme Kurulu üyesi. Aynı zamanda da Irak Kürdistan bölgesinde hükümetinde oluşumlardan sorumlu bölge bakanı olarak biz şu anda görevimizdir. Amacımız yani bölgede olan halklara, başta Türkmenler olmak üzere tabii, diğer etnik gruplarına da hizmet etmektir. Hiçbir ayrım yapılmadan bu hizmeti yapıyoruz. Hem siyasi, hem kültürel, işte hem eğitim, hem de insani alanında geçmişten bugüne kadar siz de tabii siz de belirttiğiniz gibi işte öğrencilik döneminden işte aşamalı bir şekilde öğrencilik, gençlik harekatından, ondan sonra siyaset, ondan sonra vekillik, sonra da bakanlık ile devam etti.
Evet. Burada Türkmen okulları da var değil mi galiba?
Bir uzun maraton, 30 yıllık bu bölgede.
Buna adanmış bir hayat.
Tabii onun gururluyuz. Tabii her zaman bizim işte burada olan Türkmenlere, yani Türkmenlerin haklarına, mazlum bir toplum Türkmenler Irak'ta. Onların haklarına sahip çıkmak güzel bir şey. O yüzden bizim için kutsaldır, milli bir görevdir.
Evet.
Bizim Erbil'de Türkmenlerin okulları var, ana dilde Türkmen eğitimini alıyorlar.
Hı hı.
Türkmen partiler, siyasi partiler, Türkmen siyasi çalışmalar, işte bunlar geçmişten bugüne kadar devam ettiriliyor. Bu da güzel bir anlayıştır. Ama o anlamada gelmez her şey çözülmüş gibi.
Tabii.
Daha birçok yapılacak çok işler var, daha birçok sorunlar da var.
Yapılacak çok iş var. Evet.
Birçok haklar da var daha elde edilmedi. Sürekli onun için almaya çalışıyoruz. Çünkü hak alınır, verilmez.
Evet. Çok önemli bir söz.
Onu evet, onu devam ettirmek lazım. Ama bizim alacağımız haklar her zaman diyalog yoluyla, hivar yoluyla, dostluk yoluyla, kardeşlik yoluyla bu şekilde biz devam ettiririz.
Hı. Çok önemli. Önemli olan da bu aslında.
Tabii bu şekilde burada Türkmenler efendi bir toplumdur.
Değil mi Bakanım?
Güzel bir anlayışla bütün diğer gruplarla kültürlü, efendi bir millettir. Geçmişten bugüne kadar güzel bir tarih var.
Evet.
Geçmişten eğer baktığımız zaman bu bölgede Osmanlı döneminde daha evvelde bulunan biz 6 beylikler, 6 devlet kurmuşuz bu bölgede.
Evet. Evet.
Osmanlı Devlet, Osmanlı'nın İmparatorluğu'na kadar, Osmanlı İmparatorluğu burada da 600 sene devam ettirdi. Burada bizimle yaşayan diğer etnik gruplar veya diğer dini gruplar, mezhep gruplarına hiçbir zaman biz bir baskı oluşturmadık. Her zaman birlikte olduğumuzu onlara da hissetmiştik.
Evet.
Adaletli bir iktidar kurmuştuk. Her zaman bütün insanlar arasında o eşit bir şekilde hak hukuklarını değerlendirdik, verildi.
Evet.
Tabii geçmişte bizim baktığımız bir bölgede geçmiş uzun bir tarih var. Bu tarih içerisinde iktidar olmuş bir toplum.
Yani hakimiyetini sürdürmüş bir toplum.
Evet.
Ama adaletli bir hakim. Varlığı gösteren bir hakimiyet. Her zaman o yüzden biz temennimiz budur. Bizimle de yaşayan diğer etnik gruplarda şu anda Irak'ta da Türkmenlere de bu şekilde görmeler lazım. Diğer etnik gruplarda bu şekilde görmeler gerekir. O yüzden biz her zaman kardeşlik önemlidir bizim için.
Evet.
Dostluk önemlidir.
Zaten Irak'ın kurucu etnik kökenlerinden biri Türkmenler Sayın Bakanım, değil mi?
Tabii tabii. Türkmenler, Türkmen olmak gururdur.
Gururdur.
Herkes Türkmen olamaz.
<laughs> Evet.
Evet, evet, evet.
Yaklaşık Irak nüfusunun da %10'unu zaten oluşturuyor aslında.
Evet.
Sayı olarak şu an net bir sayı var mı Türkmenlerin, Irak'taki Türkmen nüfusuyla ilgili?
Türkmen Irak'ta 3 milyondan daha fazla bir nüfus var. Irak'ın genelinde bulunan Türkmenlerin sayısı 3 milyondan daha fazladır.
3 milyondan daha fazla.
Evet, büyük bir nüfustur. İşte yaşayan bölgelerde başta Kerkük olmak üzere işte Musul, Erbil, işte Telafer, Diyale bölgesi, Duzhurmatu, Kifri, Bağdat'a kadar uzanan bölgelerde Türkmenler bulunmaktadır.
Hı hı.
İşte bizimle yaşayan bu bölgelerde Kürt kardeşlerimize, Arap kardeşlerimize birlikte güzel bir anlayış, dostluk, akraba anlayışı var.
Evet. Evet.
O da güzeldir. Çünkü neticede barış çok önemlidir.
Evet.
Madem ki sonunda barış var, savaşa hiç gerek yok. Çünkü barış en güzel şey.
Evet. Evet.
Yani biz savaş yapmadan barış olalım.
Barış, evet. Evet. Hoşgörüyle.
Tabii tabii. O yüzden Türk toplumunun bir özelliği var. Yani Türk dünyasında geçmişten bugüne kadar her zaman barışçı bir toplum olmuş, demokrasi bir toplum olmuş. Türklerle yaşayan diğer etnik gruplar her zaman saygı vermiş.
Hı hı.
Bütün dünyada, Orta Doğu'da bulunan bu geçmişten bugüne kadar Türk toplumunun özelliği olmuştur.
Evet. Şu an için peki yine sormak gerekirse Türkmenler açısından elde edilmesi önemli haklar başlıca nelerdir? Bunu size sorsak yani şu an.
Vallahi bizim için değerli kardeşim, bizim için her şeyden evvel bölgenin istikrarıdır.
Hmm,
Bölgede yaşayan etnik gruplarının bizimle yaşayan olan insanların varlığıdır, mutluluğunu biz her şeyden evvel istiyoruz. Ayrıca Türkmenlerin haklarına ilgili anayasa haklarımızdır.
anladım. Hı hı.
Irak'ta bir anayasa vardır. O 2005'te bu anayasa
Kürdistan özelliğini Irak.
Irak çapında bir anayasa var.
Evet.
O Irak Kürdistan bölgesinde kapsıyor o anayasa içerisinde.
Evet.
Irak Anayasası'dır. Orada bizim haklarımız tespit olmuş. Üçüncü ana unsur olarak.
Hı hı.
Yani Irak'ta biz üçüncü ana unsuruz. Yani üçüncü, tabii üçüncü en önemli toplumdur, millettir bu bölgede.
Tescil edilmiş bir.
Ana faktördür, ana unsurdur.
Hı hı.
Irak Kürdistan bölgesinde ikinci ana unsurdur Irak Anayasası'na göre. O yüzden haklarımız bunun içerisinde biz tespit edip çalışıyoruz.
Hmm, anladım.
Daha haklarımızın başındayız. Onun için mücadele yapıyoruz.
Evet. Gidecek yol çok diyorsun.
Tabii uzun bir maraton var. O yüzden siyasette sabır çok önemlidir.
Evet.
Mücadelede sabır çok önemlidir.
Evet.
Bizim tarihimiz her zaman şanlı bir tarihtir. Geçmişten bugüne kadar işte Osmanlı döneminden, Osmanlı döneminden sonra Milli Mücadele dönemi, Atatürk dönemi, işte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, ondan sonra Türk dünyasının ortaya çıkışı 91 yıldan sonra, Irak'taki Türkmen varlığının milli mücadelesi işte başlaması, işte diğer bölgelerde Türkmen varlığını, Türk varlığını her zaman diyalog, hivar, siyasi yoldan olmuştur.
Evet.
Bu yüzden de biz daha haklarımızın başındayız, daha maraton var, daha uzun bir süre var.
Evet.
Yani ben şahsen 30 yıldır yani gençlik harekatına bugüne kadar yani tecrübeye dayanarak 92 yıldan 91-93 bugüne kadar 30 yıla yakın bir uzun bir süreç var. Bu süre içerisinde geçmişten bugüne kadar kıyasladığımız zaman Türkmenler iyi aşamaları kesmiş, iyi öne çıkmış.
Evet.
Daha var. Yani daha daha çok çalışmamız lazım.
Evet.
Her gün çalışmamız lazım. Her saat çalışmamız lazım. Her saniye çalışmamız lazım. Bu çalışma içerisinde mutlaka sabırla, azametle, iradeyle çok öne çıkma ihtimali yüksektir. O yüzden biz bugün sizlerle de burada Irak Türkmen Cephesi'nin burası Yürütme Kurulu Erbil ofisidir.
Hı hı. Siyasi ofis.
Değerli kardeşimiz Mustafa Bey, hem kendisi avukat Mustafa,
Eyvallah. Aynı meslektaşız da aynı zamanda Sayın Bakanım.
hukukçu, avukat, hem de bizim ana vatanımızdan Türkiye Cumhuriyeti'nden Kayseri'den gelmiş.
Evet.
Kayseri, bütün Türkiye'de olan şehirler hepsi çok güzel.
Evet.
Türkiye'nin havası güzel, varlığı güzel.
Evet.
Sadece bizim değil, bütün Orta Doğu ülkeler için güzelliği görünür.
Evet.
Her zaman bu bölgede mazlum insanlara sahip çıkmış bir ülke olmuştur.
Evet.
İşte hiçbir ayrım yapmadan, yani burada olan Türkmenler başta olmak üzere burada yaşayan geçmişten bugüne kadar gerçekten bütün alanında Türkiye Cumhuriyeti burada yaşayan bütün etnik gruplara, insanlara, zor şartlar altında olan insanlara, etnik gruplarına sahip çıkmıştır, destek vermiştir.
Halen de devam ediyor. Devam da edecek inşallah.
Hala da devam etmektedir. Ben size bir örnek vereyim. 2014'te IŞİD terör örgütü Musul'a girdiği zaman o bölge işgal edildi.
Evet.
O bölgede yaşayan Türkmenler başta olmak üzere zorla göçe maruz kalmışlar. Araplar, Kürtler, Yezidiler, Şebekler, KK, bütün etnik orada yaşayan Hristiyanlar bu bölgeye yani zorla göçe maruz kalmış Irak Kürdistan bölgesine gelmiş. Yani Erbil'de, Duhok, Süleymaniye'de, işte diğer bölgelere zorla göçe maruzlar.
Hı hı.
O dönemden yani Türkiye Cumhuriyeti Türk Kızılayı yoluyla, AFAD yoluyla, TİKA yoluyla gerçekten bu insanlara sahip çıktı.
Evet.
Büyük bir destek verdi. Çünkü sahip çıkmak zor şartlarda, istisnai durumlarda çok önemlidir. Normal durumlarda da normaldir.
Evet.
O kadar değerli, kıymetli olmaz. Ama zor şartlarda olan istisnai durumlar olduğunda sahip çıktığı zaman o örnek olur.
Paha biçilmez.
O yüzden şu anda Türkiye Cumhuriyeti, onun yanında Türk Kızılayı bu kurumlarıyla AFAD, TİKA gerçekten burada bizim için örnek oldu. Orta Doğu'da örnek olmuştur. Moral kaynağı her zaman insaniyet için.
Evet.
O yüzden buradan işte Erbil'den sizler yönünden buradan bütün ana vatanımızda olan bütün vatandaşlarımıza, Türkiye Cumhuriyeti'ne sevgi, saygı, selamımızı iletmek istiyoruz.
Biz de oradan çok sevgi, selam getirdik size.
Tabii evet. Burada da Irak Kürdistan bölgesinde de yaşayan insanlar gerçekten bizim burada olan Kürtlerle Türkmen dostça, kardeşçe yaşıyorlar. O dostluk çok önemli. Akrabalık var.
Evet.
İki toplumdur, iki millet dünya üzerinde birbirine çok yakınlar.
Evet.
Yani dost, akrabadırlar.
Kardeşten öte.
Evet tabii kardeşler.
Evet.
O yüzden kimse bu toplumlar arasında, özellikle bir milletin arasına giremez.
Evet. Biz de onun için uğraşıyoruz.
Evet, Allah gönlünüze göre versin.
Siz başta olmak üzere. Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Bizi de kabul ettiniz. Sizle tanışmak, konuşmak, oturmak bizim için onurdur, şereftir.
Ne demek, ne demek.
Burada da ödüllerinizi de çekmek, göstermek isteriz.
Evet. Tabii bu görüyorsun o bizim anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı, o şehitler bayrağıdır.
Evet.
Gerçekten güzel. Diğerler de bizim işte bu hem ziyaret ettiğimiz Türkiye'de aldığımız plakatlardır.
Evet. Hediyeler, plaketler.
O da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelmiş hediyelerdiler.
Hemen arkanızda da Osmanlı tuğrası var.
Evet, Osmanlı tabii biz burada olan Osmanlı tarihi bizim gururumuzdur.
Sayın Bakanım. Ahmet. Evet.
Bütün Müslümanların bölgede yaşayan gururdur. Özellikle Türkler, Türkmenlerin gururudur.
İşte o 600 sene hakimiyetini yaptığı 3 kıtada hemen dünyanın birçoğu kıtasında gerçekten adalete bir hakimiyet olmuştur. Doğru dürüst bir hakimiyet olmuştur. Bugün biz onların torunları olarak bu bölgede gururluyuz.
Evet. Evet.
Irak Türkmen Cephesi bir görevimiz var siyasi.
Evet.
Ayrıca Irak Kürdistan hükümetinde de etnik gruplarından sonra bölge bakanlığı var. Bu bakanlık veya bu bakan daha yenidir. 2 sene oldu.
Hı hı.
Aktif bir şekilde içerisinde 9. kabinede gerçekten büyük bir destek verildi.
Hı hı.
Bu dosyanın veya bu diyelim bu oluşumlardan bölge bakanı da bakanlığımız grubu yani bu bakanlığın da olması gerçekten önemlidir buradaki etnik gruplar için.
Evet.
Biz amacımız burada olan bütün etnik gruplarına, insanlarına sahip çıkmaktır. Bugüne kadar da aktif bir şekilde biz bu çalışmayı sürdürdük. Başarılı bir şekilde de buradaki insanlara hiçbir ayrım yapılmadan o sahipliğini yaptık. O desteği verdik.
Allah razı olsun.
Çok önemlidir.
Allah razı olsun.
Şu neticede hepimiz insanız. Bu bölgenin vatandaşıyız. Birbirimize sahip çıkmak zorundayız.
Evet. Bakalım çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Bir de özel bir soru soralım. Hiç Türkiye'de de okudunuz herhalde. Yüksek lisansınızı Gazi Üniversitesi'nde yapmışsınız.
Evet.
Hukuku burada bitiriyorsunuz. Erbil, sizi biraz tanırsak, izleyiciler de sizi tanırsa o yüzden kendinizi de...
Tabii. Bitirdim. Tabii. Ben Erbil doğumluyum. Erbil Kalası'nda.
Hı hı.
Erbil'in merkezinde bir kala var. Erbil Kalası'nda 1970 tarihinden doğumluyum. Burada işte ilkokulumu, ortaokulu, lisemi, üniversiteyi Erbil'de bitirdim.
Hı hı.
Ondan sonra burada hukuk mezunuyum. Hukuk mezunuyum. Onun yanında da Ankara'da da Gazi Üniversitesi'nde uluslararası ilişkilerinde Türkiye, Irak ilişkilerinde Türkmenlerin rolü tezim de yaptık.
Hı.
Güzel bir tez oldu, bir konu oldu.
O da buradan sonra onu okuyalım.
Tabii. Gazi Üniversitesi'ndedir. Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde.
Hı hı.
2005'te bitirdim. Güzel bir konuydur. Irak-Türkiye ilişkilerinde Türkmenler güzel bir konudur. O yüzden hem eğitim, evet, ama daha fazla siyasette, yani avukatlık, avukat hukuk mezunu oldum.
Tevafuk tam da 2005'te buranın özelliği kabul edildi. Hı.
Avukatlık az yaptım.
Hı hı.
İşte master diplomayı aldım. Öğretmenlik veya öğretim üyeliği üniversitelerde çalışmayı o kısmet olmadı. Çok isterdim.
Hı hı. Hı hı.
Ama siyaset daha fazla. Yani 30 yıl işte hem burada, ondan sonra işte öğrenci, gençler, ondan sonra siyasi çalışmalar. 2001 yılında Türkiye'de Gazi Üniversitesi'nde eğitim, 2005'te Suriye Şam'da Irak Türkmen Cephesi'nin temsilciliğinde, 2011'de burada tekrar işte Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi olarak Erbil'de başladım. 2013'te milletvekili seçildim. İkinci dönem tekrar milletvekili. 2019'da da burada bakan olarak görev başladım.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz bakanım.
Çok sağ ol. Size de başarılar diliyoruz.
Tekrardan teşekkür ederiz. Biz de yola yeni çıkmış olduk.
Allah gönlünüze göre versin.
Teşekkür ederiz. Bizim projemizin de kısaca bahsedeyim, zaten izleyiciler de biliyor.
Evet, evet.
Dünyanın kamera arkası başlığıyla aslında bazı böyle özel nitelikli videolar üretiyoruz Sayın Bakanım.
Evet.
Dünyanın kamera arkası ne demek? Böyle herkesin gitmeye cesaret edemeyeceği ya da böyle gözlerini kapadığı, kulaklarını tıkadığı gerçekleri, acısıyla tatlısıyla gerçek hikayeleri anlatmak, insanlara bazı gerçekleri böyle aktarmak, onları özellikle mesela burası için örnek vermek gerekirse siz burada ilk ağızdan insanlara buradaki Türkmenlerin durumunu, şartlarını, Türkmenler için yapılmaya çalışılan işleri duyurmak istedik. Türkiye'ye, çünkü onlar da merak ediyor buradaki. Çünkü hepimiz dediğiniz, sizin de dediğiniz gibi kardeşiz, biriz.
Evet.
Türk'ü de, Kürdü de, Türkmeni de. Onu da insanlara aktarmak istedik sizin aracılığınızla. Siz de bizi kabul ettiniz, kırmadınız. Yerini, mekanınızı ağırladınız. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Sizinle tanışmak bizim için şereftir, onurdur.
Sağ ol. Siz bizim can kardeşimizsiniz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Allah razı olsun. Yolunuz açık olsun. Size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Her şey için çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Çok sağ olun. Sağ ol. Çok hoş geldiniz. Sefalar geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Bundan kıymetli hediye olmaz.
Maşallah. Maşallah. En güzel size.
En güzel hediyeyi biz almış olduk.
Maşallah. Maşallah.
Bize güzel.
Hı hı.
Şöyle, şöyle tutacağız.
Tabii tabii.
Bismillah. Bakanımıza hediyesi için çok teşekkür ederiz.
Sonra size de bir Türkmeneli bayrağı da hediye edelim.
Bakanım çok güzel olur. Onu da görelim uygunsa.
Bu Türkmeneli bayrağını ben size bizim burada Irak Türkmenleri temsilen
Evet.
bizim bayrağımızdır, milli bayrağımızdır.
Baş üstüne.
O yüzden bütün Türkmenler tarafından kabul edilmiş bir bayraktır. Onu size takdim etmek istiyoruz.
Allah razı olsun. Arkadaşlar şimdi de Türkmeneli bayrağını size gösterelim istedik Sayın Bakanımızla.
Ha, buyurun, buyurun. Bu bizim Türkmeneli bayrağıdır. Irak Türkmenleri tarafından kabul edilmiş, tanınmış bir Türkmen milli bayrağıdır.
Evet.
O yüzden kutsaldır, değerlidir.
Evet. Evet. Bizim için özellikle.
Evet, evet, evet. Bu da Türkmeneli bayrağı.
Bu da Türkmeneli bayrağı.
Size takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz bakanımıza.
Sağ ol. Size de çok sağ olun, sağ olun.
Hem misafirperverlikleri için hem ev sahipliği bizi kırmadığı için.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Bakanım çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar video bakanımızla olan röportajımız burada bitti.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz bakanım. Bakanımızla olan röportajımız burada son buluyor. Tekrar sizin de huzurunuzda bakanımıza teşekkür ederim. Tekrar çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ olun.
Bizden bir emriniz, arzunuz var mıdır?
Teşekkür. Çok sağ olun. Size başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Evet. Başka zaman görüşmek üzere. İyi kalın, güzel kalın.
Eyvallah.
Bölge Bakanı'nın basın ve ilişkiler büro sorumlusu. Aynı zamanda Irak Türkmen Cephesi siyasi büroda sivil toplum kuruluşlarına bakıyor.
Eyvallah. Abi çok memnun olduk.
Biz memnun olduk efendim.
Randevu için de teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman bekleriz, her zaman bekleriz.
Eyvallah. Eyvallah.
Saygılar bizden. Yolunuz açık olsun inşallah.
Eyvallah bize.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz size.
Allah'a emanet olun. Selametle.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Video devam ediyor mu? Tamam. Abi yeni videodan herkese merhaba. Bugün Türkmen Kalkınma, Türkmen Irak, Kürdistan, Türkmen baş. Start. Abi yeni videodan herkese merhaba. Dur bakalım. Başladı mı?